Selamun aleyküm. Bugün Haziran'ın 16'sı bayram günü, Kurban Bayramı'dır. Biz de geldik köye, dedik bir kurban keselim. Bu arada bu güzel manzarayı gördüm. Dedim bu manzarayı çekelim. Sizlerle paylaşalım. Biraz da su sesini dinletelim. Dinleyin, ne kadar güzel Allah yaratmış. Allahu Teala öyle bir yaratmış, bu suyun hazinesi bitmiyor. Su taşın içinden çıkıyor ama bitmiyor. Gece gündüz, yaz kış bu su bitmiyor. Hala Allah'ı dinlemeyecek misiniz? Hala Allah'ı bırakıp ziyarete, mezara, ona buna, şeyhe gideceksiniz. Allah'ın dışında hiç kimseden yardım istemeyin. Bakın, bir manzaraya bakın. Bu güzelliğe bakın. İlkbahar ne kadar güzel. Cennet gibi yer değil. Peki bir düşünün, cennet ne kadar güzel. Bir suyu dinleyin bakalım. Subhanallah söyleyin. Subhane Rabbiyel Azim. Subhanallah. Büyük Allah. Kerim Allah. Kebir Allah. Tekbir Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne kadar güzel bulut yaratmış. Ne kadar güzel güneş yaratmış. Güneşe bakın. Bütün dünyayı ısıtıyor. Biraz tefekkür edin. Biraz teşekkür edin. Biraz zikir edin. Allah'ı dinleyin. Ona buna, hadise, havadise, hikayeye gitmeyin. Allah aşkına biraz Kur'an'ı öğrenin. Baştan sona A'dan Z'ye yaş kuru ne varsa Kur'an'da var. Kur'an-ı Kerim'i bir öğrenin. Allah ne diyor? Allah'ın emirleri nedir? Yasakları nedir? Kur'an'a göre yaşayan Müslümandır. Yoksa ben Müslümanım ama Allah'ın emrini dinlemiyorum. Onlar Müslüman değil. Onlar İslamiyet'e, Müslümanlığa dalga geçen, gülen münafık kafirlerdir. Müslüman açık saçık caddede gezmez. Müslüman içki içmez, kumar oynamaz, dalavere etmez, kimseyi kandırmaz. Müslüman, Müslüman gibi tertemiz yaşayacak ve Allah'ı dinleyecek. Onun için bu kadar güzel dünyayı yaratmış ama Allah'ın katında dünyanın kıymeti yoktur. Sadece imtihan içindir. Bizim hizmetimize vermiş, imtihan ediyor bizi. Biz de imtihanımızı kazanalım. Allahu Ekber diyelim.
Allah Allah diyelim. Bizden sonra gelen neslimize örnek olalım. İmanlı olalım, Müslüman olalım, mümin olalım. İslam olarak, Müslüman olarak, imanlı olarak, mümin olarak can verelim. İnşallah. Ve selam.